Evet Seren, hoş geldin. Rahat otur. Rahat otur, nasıl rahatsan öyle otur.
Ay böyle çok açık olacak da oradan rahatsız olma sen diye.
Masayı çekerim ben sen <laughs> Allah'ını seversen. Konuştuğun şeye bak sen. <clears throat> İster yakın olmak iste ben ona. Zaten şey... Seren tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Rahat otur.
O zaman şöyle geleyim.
Tamam, nasıl istiyorsan. Sohbet bundan oluşuyor. Yani başka bir şey konuşmayacağız bugün. Seren nasılsın? Rahat otur üzerine. Buna eklemek istediğin bir şey olursa sakın çekinme.
<laughs> Peki tamam.
Sakın, senin programın sayılır. Yarın öbür gün ben olmam, sen benim yerime bakarsın. Sen sahnede bir işin olur, ben senin yerine bakarım.
Büyük ihtimal.
Hiç önemli değil. Yaklaşık aynı sanat şey yapıyoruz Seren'cim.
Aha.
<clears throat> Evet, ee, Seren hoş geldin öncelikle. Onu söylemek istiyorum. Rahatsın umarım.
<laughs> Rahatım.
Rahatsın. Onu çünkü rahat olmazsan bizim de işimiz olmaz.
Memnunum yerimden.
Evet Seren'cim, ben sana şunu söylemek istiyorum. Yani bir konuya girmek istiyorum öncelikle.
İnşallah bekliyorum.
İnşallah. Ben de çünkü yaklaşık iki yüz senedir herhangi bir konuya girmiş değilim.
<laughs>
<clears throat> Yani bugüne kısmet olur da inşallah bir konuya girersen ben de sevineceğim. Seren, önce şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Rahat mısın demeyeceğim.
Rahat mısın?
Onu bak demeyeceğim. Uzatıyorsun ama bak konuyu. Uzatıyorsun. Tam soruya geçeceğim, konuyu uzatıyorsun. Seren'cim, ee... <clears throat> gençsin. Gençsin. Yaş kaç?
yirmi beş oldu sene.
yirmi beş. Bak hiçbir şey değil daha. Hiçbir şey değil. Niye rahat oturmuyorsun? <laughs> Yüzme biliyor musun?
Bayağı.
E biliyorsan sen Kaşlara git, Kalkanlara git. Senin ne işin var gece yarısı programlarda Seren ya?
Niye sana özel geldim?
Çok teşekkür ediyorum. Belki biraz da şunu duymak istedim. Belki biraz da <clears throat> bunu duymak.
Tabii <laughs> biliyorum, farkındayım.
Gençsin, güzelsin, başarılısın. Ee, nerelisin? Yani memleket neresi? Bu kadarın hepsi bir yerde toplanmış olmasının bir çıkış noktası olması lazım.
Ay Allah.
Memleket.
İstanbul doğumluyum ben ama baba tarafı Karadenizli.
Baba tarafı Karadeniz.
Dolayısıyla ben de Karadenizli olmuş oluyorum.
Peki günde ne kadar yakıyor?
Hı?
Aa, oo, tamamen başka sorular. Allah'ım be. Hiç alakası yok bu soru. Hayır, böyle biz bir araya geldiğimiz zaman Türk insanı abi nerelisin, araba varsa günde ne kadar yakıyor? Bu tür sorular sorulduğu için.
Yok, doğru söyle. Çok haklı.
Evet Seren'cim, <clears throat> öncelikle sana şunu söylemek istiyorum.
<laughs> Sakın.
<laughs> Bugün ben sana bir şey söylemek istiyorum. Öztürk e, Serengil'in kızısın ama yıllar yılı e, böyle anılmasına rağmen son artık Seren Serengil olarak da e, kendi tavrını ortaya koydun. Böyle anılmak seni rahatsız etti mi? Bunun bir rahatsızlığını duydun mu? <clears throat>
Hiçbir zaman duymadım. Ee, sahneye çıktığım ilk seneler Öztürk Serengil'in kızı olarak tabii ki biliniyordum.
E, bunu yıkıp da Seren Serengil kimliğini e, kendi kendime kazanmış olmam tabii çok daha fazla mutlu etti beni.
Evet.
Ne de babam da olsa e, kendi ismimle, kendi kendime anılmak çok daha güzel bir şeydi ama Öztürk Serengil'in hiçbir zaman çizgisine gelemeyeceğimi bildiğim için onun gölgesinden gitmek bile bana çok büyük, büyük mutluluk verirdi. O yüzden gurur duydum ama bunu aşmak da bana daha fazla zevk verdi.
Bu arada Öztürk abi izliyor mu bizi?
İzliyor.
Ee, kendisi rahatsızdı.
Sana tahammülü yok ama.
Ha, kendisi rahatsız değil mi?
<laughs> Sana tahammülü yok ama izle.
Niye yok? Ne?
Şaka şaka çok seviyor seni.
Bak güzelim. <clears throat> Şuraya çağırdım konuk ol diye ben sert de davranmak istemiyorum.
<laughs> Çok seviyor. Söylemişlerdi bana.
yirmi sekiz. Yapalım onu ben size söyleyeyim.
<laughs> Dedi ya.
yirmi sekiz. Ya ne olur ne olmaz bir dahaki sefere inşallah. Ya ben Öztürk abiyi çok seviyorum.
O da seni çok seviyor.
Sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Sağ ol.
Öyle zannediyorum. Şu an sonra keyfi yerinde.
Daha iyi, evet, şimdi daha iyi.
Evet. Şimdi ben sana Seren Serengil, Seren Serengil diyeceğim fakat içinde çok R var.
<laughs>
Bu tabii bir süre... Bu ses seni rahatsız etmez umarım.
Evet, beni ama sinirimi bozar.
Düşecek çünkü programın sonuna kadar. Doğru. <clears throat> Ben şey yapalım. Dur güzelim. Seren Serengil'e çok R olduğu için ben programın geri kalan kısmında buna Davut diye yani... Yani sen bilirsin, yine demeyebilirim. Seren diyebilirim. Ben katlanabilirim buna.
<laughs> S de veyahut da yani Davut hoşuma gitti.
Peki seveyim. Serencim,
<laughs>
yıllardan beri sanat müziği. Ben seni aslında e, bir Türk filminde tanımıştım.
Ya orijinal olmasın.
Ama dizi değil miydi? Bir dizide tanımıştım. Bir ağanın kızını canlandırıyordun.
Başka olur abi.
Bir doktora mı aşıktı ve acayip güzel bir diziydi.
Evet. Evet.
Yani o dönemlerde çok da fazla dizi çekilmiyordu ve çok güzel bir diziydi. Onu hatırlıyorum ben az çok. Daha sonra o çocuksu halin gitti. <clears throat> Yerine böyle kadınsı bir hava geldi.
Ne oldu sonra? E, haliyle.
Haliyle mi yoksa bu bir imaj mıydı? Böyle mi olması lazımdı yani?
Ya imaj falan yoktu o zaman, bu imaj lafı son üç senedir falan var. Yani yedi sene oldu ben sahneye çıkalı.
Evet.
Ama az solist olarak sahneye çıktığım için, on yedi yaşında da sahne aldığım için yaşımdan büyük gözükmem gerekiyordu. Hem kıyafetlerim hem makyajım hem de tarzım o olmalıydı. Dolayısıyla herkes eleştirdi, makyajımı eleştirdi, saçımı falan ama o olmak zorundaydım, o oldu.
Sen memnun muydun peki bu haline?
Çok memnundum. Ben boyanmayı çok seviyordum çünkü.
Süslenmeyi çok seviyorsun.
Çok seviyordum ama şimdi hala çok seviyorum. <laughs>
Evet, biraz önce içeriden biliyorum.
Ama senin kadar makyaj yapmadım bu akşam ben. <laughs> Ya ama <laughs>
Seren.
Evet.
Şey, ya şimdi bunu toparlamaya çalışıyorum.
Neyi toparlamaya çalışıyorsun?
Yani e, kendim gibi olmaya.
Yani eski haline dönmeye mi çalışıyorsun?
Hayır yani kendim olmaya çalışıyorum.
Bunun için de yeni bir atılım başladı, öyle zannediyorum. Müziğini de değiştirdin artık.
Evet. Değiştirdim.
Eskiden sanat müziğiyle ilgileniyordun.
Bu son piyasaya çıkan fantazi falan eskiden de benim fantaziydi. Onlar falan öyle yapmıyorum. Çok başka bir kaset yapıyoruz.
Ne yapıyorsun? Sanat müziği de yapmıyorsun.
Aa, sürpriz ne yaptın?
Peki tut tut.
Geriye ne kaldı sence?
Yani tutmadığı için mi tuttu da ee, değiştirmek mi istiyorsun?
<laughs> Folklor söyleyeyim. Ya şöyle, ben kaset sanatçısı değildim hiçbir zaman. Ben gazinoda e, çıkıyordum. E, bana her şey seni hatırlatıyor diye bir kaset yaptım. O kasetim tuttu benim.
Evet, evet, evet.
O şarkım da tuttu. Ondan sonra ikinci bir kaset yaptım. Onun promosyonu yapılmadı, tutmadı. Şimdi üçüncü kasetim bu.
Evet.
E, bu kaset yılın üç kasetinden bir tanesi olacak.
İnşallah tutacak. Fakat Haziran'dan beri Kemer'de de biz konuşmuştuk. Ee, konuşmamıştık da Kemer'de ben duymuştum. Kaset çıkacak diye. Haziran oldu, Temmuz oldu, Ağustos.
Sen Kemer'de daha çok bakıyordun. Yani konuşmadım <laughs> bana.
Kime bakıyordum? Sana.
Hayır yani konuşamadım uzun.
Ama sen de bakılmayacak gibi değildin Kemer'de.
<laughs>
Hala gördüğün gibi Kemer'den beri hala bakıyorum.
Şey...
Aslında hiç konuşmasam program şöyle bir, bir buçuk saat Allah ne verdiyse baksak. <laughs> Oturduğumuz yer. Evet.
Ne diyordum? Yani bu kaset çok iyi olacak. Yeni bir tarz belirledik.
Hı hı.
Ee, böyle işte piyasavari, işte sen oyna ben oynayayım falan o tip bir şarkılar yok yani. Çok güzel, çok klas, çok kaliteli. Daha pop'a dönük bir şey yapıyorum açıkçası.
Peki bu kadar popçu var. Ee, sonuçta hep konuşuyoruz. Sabah kalktığımız zaman artık o hale geldik ki sabah gidiyoruz sıcak popçumuzu alıyoruz.
Hı.
Çıkan... Ya vallahi öyle oldu ya. Yani herkes popçu. <clears throat> Ben yolda mesela şey diyorum. Popçu kılığına gireyim diyorum, tanınmayayım diye. Çünkü herkes popçu ya yani öyle oluyor artık. Eskiden şey yapıyorsun.
Haşa, yani ben popçu falan hayatta olamam bu saatten sonra, çizgim değişmez ama yani kendimi daha modernize etmek istedim. Hem e, kendim olarak hem müziğim olarak. E, çünkü ben genç olduğum için genç insanlara seslenmek istiyorum. Yeter artık yani orta yaş ve orta yaşın üstüne hep gazinolarda.
Evet. O zaman ga- gazinoları bırakıyor musun?
Gazino kalmadı zaten. Yani bir dahaki sene gece kulüplerine çıkmayı düşünüyorum.
Evet.
İstediğim şartlar olursa.
Gece kulüplerine.
Hı.
Ne işin var güzelim gece kulüplerinde senin ya?
E ne yapayım?
Ama gençsin, güzelsin, bakımlısın, evinin hanımı olsan.
E, ne? E ama nasıl olacağım? Evlenmem lazım.
Evlen.
E nasıl, kimle? Annem izin... <laughs>
Sen, sen bak.
Sonra annem çok müdahale ediyor. Senin annen gibi, validen gibi. Benimki de, ikimizdeki de çok müdahale ediyor.
Ya benim annemi hiç sorma ya. Benim tamamen ben yüz yaşına kadar herhalde annemle kalacağım evde. Yani bizim sonumuz belli oldu.
İşte ben de öyleyim. Eyvah. İşte aynı aynı ben de öyleyim. Ne yapacağız?
Peki.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.